Merhaba arkadaşlar. Burada yaptığımız yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. BİST yüz analizi yapalım kısaca. Arkadaşlar BİST yüzde geçtiğimiz hafta bin dört yüz on beşin öneminden bahsetmiştik. Eğer dedik bin dört yüz on beş üzerinde kalmaya devam ederse BİST yüzde hedefimiz bin beş yüz yirmi bin beş yüz otuz aralığıdır. Eğer bu destek kırılırsa iş biraz bozulur ve çok hızlı bir şekilde maalesef bozuldu. Şu an bu siyah çizgi, bu desteğe doğru geliyoruz. Şöyle biraz daha şunu toparlayalım. Evet. Siyah çizgiye doğru geriliyoruz arkadaşlar. Şimdi burada bin dört yüz on beş altında bin üç yüz doksan iki, bin üç yüz yetmiş altı, bin üç yüz altmış ve bin üç yüz kırk destekleri var. Bu desteklerin görülme ihtimali de mümkündür. Ancak şurada bu bin üç yüz altmış özellikle, hatta bin üç yüz yetmiş altı diyelim. bin üç yüz yetmiş altı kırılırsa bu siyah trend desteğimiz de kırılır. İki gün bu siyah çizginin altında kapanış olursa da artık bu trend desteği işlevini görmüyor deriz. Artık yeni bir e, dipten bahsedebiliriz, konuşabiliriz. Orta vade bizim ilk hedefimiz bin iki yüzlü seviyelerdi arkadaşlar. Şu bölgedeyken bin iki yüzlerden bahsetmiştik. Çok hızlı bir geri çekilme yaşamıştık bir iki üç günlük süreç içerisinde. Sonra bunun işte tepkisini yaşadık. Bir testere bölümü oluştu. Bakacağız arkadaşlar. Bu destek tutarsa problem yok. Burada olumlu olan bir şey şu. Dikkat ederseniz bakın şu bölgeden trend desteğine geliyoruz. Tepki veriyoruz. Trend desteğine geliyoruz. Tepki veriyoruz. Şurada bir çekilme tepki. Şimdi tekrar trend desteğine çekilme var. Eğer bu trend desteği dediğim gibi tutarsa bizim bin beş yüz otuzlu rakamlarımızın görülme ihtimali yine masada olur. Yabancıların pozisyonuna baktığımızda arkadaşlar, yabancılar bu yedi Haziran on bir, yedi on bir Haziran aralığında net alıcı konumda yer almışlar. Sınırlı da olsa üç yüz milyon dolar civarında bir yabancı girişi, girişi de mevcuttur. Önümüzdeki hafta bu desteğe göre artık hareket edeceğiz. Herkese bol kazançlar diliyorum.